Arkadaşlar, Türkiye'nin en karizmatik liberal programı, başına buyruk program Liberal Sohbetler'in ikinci sezonun birinci bölümüne değil, birinci sezonla ikinci sezon arasında ne ödüğü tam olarak belli olmayan Liberal Sohbetler Araf isimli özel bölüme hoş geldiniz. Bu bölümü yapıyoruz çünkü ikinci sezona başlamakta yoğunluklar dolayısıyla biraz geciktik. Kürşat her zamanki gibi çok yoğun. Aynı zamanda bir Nebile hapishanesinde yaşamakta biliyorsunuz Kürşat. Benim hem kongre hazırlığım devam ediyor hem bir taşınma durumu var. Biraz evrak sepet işleri var. Onlar devam ediyor. Bizi özlediğinizi söylediniz ama biz sizi daha çok özledik. Dolayısıyla böyle bir ufak sohbet programı çekelim. Kısa bir sohbet programı çekelim ve ikinci sezondan bahsedelim istiyoruz. Merhaba Kürşat.
Merhaba. Öncelikle bir şerh koyayım. Nebile hapishanesi değil, Nebile cenneti diyelim.
Vay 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 vay.
Ne mutlu Nebile cennetini yaşayan. Bunu bir belirtelim. Yani hoş, hoş bir söylem olmadı. Kınıyorum.
<laughs> Evet, hanımcılıkta bir dünya markası Kürşat Çetinkoz.
Birisini kesip atarsak ben o Nebile'ye olayım.
<laughs> Nebile Hanım, sizi çok seviyoruz.
Şimdi
Bütün liberal sohbetler izleyicileri sizi çok seviyor. Benimki bir aslında
evet, özellikle İlkay, en çok İlkay seviyor.
özellikle birkaç çok seviyor. Evet.
İlkay'ı o yüzden ölüm listesinden çıkardık.
Evet Kürşat'cığım, ikinci sezon hakkında konuşalım. Şimdi müsaade et abi. Birinci sezonda biz olabildiğince etraflı bir hem konuk setinde hem konuların seçiminde gerek tematik konular olsun gerekse spesifik bir soru etrafında derinleşmeye çalışan arayışlar içerisinde olan programlar çektik. Deva Liberal mi mesela aslında anladığım kadarıyla YouTube'da bile, yani Türk medyasında bile bu havalı lafı <laughs> kullanmak istiyorum.
Evet.
Belki ilk etraflı biçimde ele alan program bizdik. Dolayısıyla ondan yararlanıldığını görüyorum. Hakeza Abdurrahman Bey'le olan program, her ne kadar Abdurrahman Bey Deva Partisi siyaseti bırakmış olsa da yine tematik bir konu ve bir dert etrafında derinleşen bir konu. Yine Bozpek ve Atilla Yayla gibi aslında liberalizmin iki tarafını belki temsil ettiği düşünülebilen insanların bir araya gelmiş olması açısından bizim programın bir güzelliği var. Yine Yunus ve Alim abiyle ilgili olan programlarda da bizim aslında goy goy yapmayan, bir derdi olan insanlara konuştukları, bahsettikleri konuyla ilgili iyi bir aktarımda bulunmaya çalışan program ortaya koymakta olduğumuz durumunu çok net yansıtan bir yaklaşımımız var. Sezon 2 ile ilgili sen neler düşünüyorsun, neler öngörüyorsun?
Kesinlikle. Ya sezon 2'de ben özellikle konuklu programların yanı sıra konseptli programlara devam etmek. Zaten bizim hep genelde konsept oldu ama böyle bilgilendirici, yani işte Altok, Çüşkili yapmıştık, başka şey yapmıştık. Bunun gibi bilgilendirici şeyler. Tabii bu sene mutlaka Liberal Parti kuruldu biliyorsun. Liberal Parti'den bir özel bölümümüz olacak.
Hı hı.
Hem şey anlamında, yönetici anlamında hem de programını değerlendireceğimiz. Şu an programı revize ediliyor bildiğim kadarıyla. Tekrar bir gözden geçiriliyor.
Hı hı.
Onu değerlendireceğimiz. Hatta belki karşılaştırmalı yapabiliriz. Yani bir programda LDP ile Liberal Parti'nin programlarını karşılaştırabiliriz. Yani çeşitli şeylere gireceğiz. Detaylara gireceğiz. Bunun dışında belki bir iki tane mıknatıstan çok sistem yedik. Bir iki tane mıknatıs yapabiliriz. Mıknatıs çok emek gerektiren bir program arkadaşlar.
Ya bunun için aslında para almamız lazım. Bakın size bedava yapıyoruz. Bunun dışında yani benim genel olarak programdan beklentim, ikinci sezondan beklentim olması. Yani <laughs> şu an için <laughs> en büyük beklentim bu. <laughs> Bunun son olarak da İlkay bu sezon 18 yaşına girecek. Artık İlkay'a da çocuk muamelesi yapamayacağız. Umarım soğuk suyuna zam istemez. Yani şu anda soğuk suyla çalışıyor.
<laughs> Ben
Genel beklentilerim
mıknatıs konusunda bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten mıknatıs evet çok güzel bir format, yaratıcı bir format ama hakikaten hem çok büyük ön hazırlık istiyor. Yani okuma, çalışma, bu iyi bir fırsat bizim için kendimizi geliştirmek anlamında ama bir yandan da hakikaten işte hayatın öbürü içinde buna zaman olmayabiliyor. Dolayısıyla benim mıknatısla ilgili söyleyeceğim şey şu. Belki ikinci sezon içinde sadece bir ya da iki mıknatıs bölümü çekebiliriz ama bunları çekersek çok iyi olur. Yani iyi hazırlanırız çünkü. Kürşat da dedike olan bir adam. Seçilen konuya hazırlanmakla ilgili. Ben de aynı şekilde öyleyim. Bir de başka bir önerim olabilir mıknatısla ilgili. Bizim izleyicilerimiz arasından ya bu format çok güzel, siz bunu heba ediyorsunuz iki geri zekalı olarak, biz bunu yapmak istiyoruz derseniz mesela yine Liberal Sohbetler Mıknatıs adıyla siz de yapabilirsiniz. Bize hazır bant yollarsınız. Biz onu kanalda yayınlamaktan mutlu oluruz. Hatta çok da mutlu oluruz ki bu ekip büyümeye başlar. İlkay'la ilgili şunu söyleyeceğim. İlkay seyredecek tabii ki bölümü. Mecburen seyredecek çünkü sesi aktaracak yani Spotify'a. Kürşat, özür dilerim. İlkay artık mesela bazı programlarda sunucu olabilir. Yani biz bunu istiyoruz ama önemli olan İlkay'ın bunu istemesi ya da kendisini rahatsız etmesi. Bu teklif bütün izleyicilerimiz için de geçerli aslında.
ya şu an aynen. Ya İlkay şu an lise öğrencisi olduğu için biraz çekiniyor olabilir.
Tabii.
Üniversite öğrencisi olduğunda bu birazcık daha rahatlayacak. Bu arada üniversite sınavında İlkay'a başarılar diliyoruz.
İlkay kesinlikle, İlkay sana inanıyoruz.
Sadece İlkay değil, bütün üniversite sınavı olan arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz.
Kesinlikle başarılı olacaksın. Hepinize de başarılar diliyoruz. Evet, iyi hatırlatmaydı Kürşat.
Turgut. Küçük Turgut. Kopar da gel Küçük Turgut. Yani şeyimiz bu. <laughs> Evet. Bunun dışında son olarak artık toparlıyoruz. Bu programı çok uzatmayacağız bu bölümü.
Evet.
Bir diğer mevzu da şu. Bu sezonda konuklarda da gene zaten sözleştiğimiz birçok konuk var. Burada şeyi devam ettiriyor olacağız. Aynı seçkin şekilde konuklarımıza devam ettiriyor olacağız. Fakat onun dışında zaten eğitici başlıklar da olacak mutlaka. Yani işte sizin mıknatıs dışında, çünkü mıknatısta format şuydu. Arda başka bir şey söyleyecek, ben başka bir şey söyleyeceğim. Yani temel olarak şeyimiz buydu. Bakışımız buydu. Ama şu aşamada maalesef Çok benzeşen şeyleri abi bir de şey olmuyor yani farklı düşündüğümüz konu bulmakta çok zorlanıyoruz.
Yapamadık.
Yani farklı düşündüğümüz konu DEVA zaten <laughs> konukların %50'si DEVA'dan olduğu için.
Ha, bunu söyleyecektim. İyi hatırlattın abi. İkinci sezonda benim önceliklerimden birisi arkadaşlar, Kürşat'ın konuk setini sadece devalılardan oluşturmaması. Yani dikkat ederseniz söylediğimiz herkes, konuştuğumuz herkes, Burak Dalgın Beyefendi, Alper, Kürşat'ın arkadaşı olduğu için ismine hitap ediyorum. Alper kusura bakmasın. Hani sanki o beyefendi değil gibi bir an <laughs> öyle bir durum oluştu birdenbire. Alper Akalın beyefendi, Burak Dalgın beyefendi. Deva'dan başka insanlar da olabilir ama tabii işin şakası şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Ya biz pek çok insanı çağırdık. Zaten birinci sezonda olabildiğince geniş bir konuk seti, bir skala oluşturmaya çalıştık. Burada da amacımız o. Fakat birinci sezonda böyle şu katıldığı için ben programa katılmak istemem diyenler oldu. Onları da saygıyla kabul ediyoruz. Hani öyle bir yaklaşımlar olabilir. Bizim için bir problem yok ama farklı farklı konulardan ve toplumun farklı belki siyasi yelpazesinden insanlar yine konuk olacak. Kürşat'ın söylediği gibi Liberal Parti. Kürşat'cığım, Omayra Kafa planımız vardı. Bir kapandı, el değiştirecek falan gibi bir durum söz konusu ama Furkan Başkan'ı konuk alabilir. Bize Türkiye'de girişimciliği anlatabilir yine mesela.
İlkay bize bu kısmı kessin. Orada önemli bir şey var. Bunu Furkan Başkan'ı da mentionlayarak paylaşalım. Furkan Başkan'ı girişimciliği anlatması noktasında buraya bekliyoruz. Furkan Gök bence ben şans eseri uzun zamandır bir şekilde yaptıklarını takip ediyorum. Denk geliyor. Yani internette denk geliyor. Bir Osmanlı Ocakları vardı, AK Parti zamanı vardı. Daha gençken işte Erdoğan'la resimleri yan yana paylaşıp ne kadar benziyor falan. Bence çok güzel bir dönüşüm hikayesi.
Hı.
Girişimciliğin yanı sıra dönüşüm hikayesi. Biyografi olarak benim çok ilgimi çekiyor. Furkan Başkan bekliyoruz. Bunu mentionlayıp İlkay paylaşacak.
Evet.
Eminim ki Furkan Başkan da kabul edecektir bunu.
Eminim çok keyifli olur. Arkadaşlar şu itirafı da yapmak zorundayım. Biz bir liberal sohbetler buluşması yapmayacağız. <laughs> Yani yapamayacağız, <laughs> öyle görünüyor. Bunu ancak dijital olarak devam ettirebiliriz.
Beceremiyoruz biz.
<laughs> Beceremediğimizi itiraf edelim. Gönlümüz çok istiyor tabii de işte hakikaten ben Türkiye'de çok az bulunuyorum.
Arkadaşlar bakın, hani şu adamın bir sözü var. Diyor ki iki gerizekalı. <laughs> İki gerizekalı.
<laughs>
Şimdi, abi biz 9 diye birbirimize laf atarak 9, <laughs> pazar 9'da sözleşiyoruz. Adama WhatsApp uyuyor. <laughs> Tamam mı? Yani biz böyleyiz abi. Biz keyfe keder yapıyoruz bu programı. Programdan bir beklentimiz yok. Yani Tresco'dan aldığımız hiçbir şey yok.
Yok.
Sadece mesela şu bardağı hediye ettiler. Mum geliyor. Sonradan öğrendim. Mum herkese gidiyormuş. <laughs> Tamam mı? Bir de Ayşe Bilge'ye bir
<laughs>
Ayşe Bilge'ye kitap yolladılar. Benim için bunları yollasınlar yollamasınlar. Bir kadın girişimi olması, internette, Twitter'a bu kadar önemli bir şekilde bu çok güzel yürütüyorlar oradan ve çok tatlı bir ekip. Ya bilmiyorum, işte Ali Bey var, Treskol hesabının sahibi eşin diyorum, hanımefendinin adını unuttum. Yani şeyin genel olarak baktığın zaman ekipten sadece iki kişi biliyorum. Belki daha fazladır. Ben bilmiyorum. Ama şunu
Bence yoktur hocam. Yani bütün şirket bizim gibi. Hani Liberal Sohbetler 2-3 kişiden ibaret.
yoktur değil mi? Heh.
Onlarda da öyledir yani muhtemelen.
Ama şunu söyleyeyim. Yani hiçbir fiziksel mağazası olmayan, sadece internet üzerinden kahve satan ve gerçekten kaliteli kahveyi getirmek için uğraşıp didinen böyle bir iki kişi, belki şu an bildiğimiz iki kişi, belki daha fazla, daha az bilmiyorum. Bu iki kişinin bence destek olunması, bu iki kişiye şey yapılması, bizim desteğimiz ne olacak? Yani bir liberal gençler arasında bilinen, işte LDP'nin eski başkanı tarafından
<laughs> Söyle söyle söyle.
sözleri çalınan,
<laughs> Ya bugün onu söylese hakikaten onu konuşuyor.
ya bunu söylemez.
O, evet söyleyelim. Bu Trekul faslını bitirelim. Teşekkürler gerçekten. Ben kahvesini de çok seviyorum.
Çok teşekkürler.
Bu çevreye tanıtmış olmaktan da ötürü çok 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 mutluyum.
Aynen. Yani bardağı şurada kamerada görünüyor mu? Görünüyor. Ya şunu yazıp yollamaları ve büyük incelik.
Yaz.
Yani şunu söyleyeyim size. Kahve pahalı. Vallahi bunun için, kahvenin pahalılığı için kime kızacaksınız söyleyeyim mi? En son firmaya kızacaksınız abi.
En son.
Birincisi en son. Birincisi dünyada Türk parasının değerini her geçen gün düşürenlere kızacaksınız. İkincisi Türkiye'de gümrük vergilerini arttıranlara kızacaksınız. Üçüncüsü Türkiye'de her şeye vergi ekleyenlere kızacaksınız. En sonunda diyeceksiniz ki kardeşim sen niye bu ülkede gidip yurt dışından kahve getirip onu düzenli güzel öğütüp bize satmaya çalışıp bir de bunun karşılığında para almaya çalışıyorsun? Keşke komünizm olsa, sen de onu getiremesen biz de kahve diye bir şeyi köpürtüp içsek diye kendinize kızacaksınız.
Yine Kürşat Çetinkoz'dan yine feyiz dolu laflar, feyiz dolu siyasi analizler.
O yüzden
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz Kürşat Hoca Hazretleri.
Kürşat Hoca Hazretleri,
Ekleyecek bir şeyim yok Kürşat'cığım. Bugün 26 Eylül 2021. Bugün Twitter'da Şeker Şeyh kardeşimizin senin bir lafını çaldığını gördüm ve paylaştım. Bunu kayıtlara geçmesi için özellikle de bu programda söylüyorum. Hırsızlık yapma, özgün ol.
kardeşim, sevgili kardeşim.
<laughs>
<laughs> Ya şaka bir yana Cem Toker. Şimdi bunu da ben belki keser. Cem Toker benim üzerimde çok emeği olan, geçmişte çok sevdiğim, saydığım, yanımda olmaktan ondan bir şeyler öğrenirim, bir şeyler kaparım, ondan bir şey öğrenirim. Yani nasıl diyeyim, Yolunda gitmekten, yani müridi olmaktan zevk aldığım bir insandı. Ama daha sonra güçle birlikte zehirlenmesini görüp yollarımız ayrıldı. Onlar ayrı bir şey. Ama bir şey demek istiyorum. Yani programın da sonuna yaklaşıyoruz. Bir özgün olsun. İki, yani küfürbazdı, bir de arakçılık başladı. Arakçı köy.
<laughs> Cem Toker de Tornistan.
Ve Neşet Uygur'un bir film tiyatrosunda şey var. Ha, Tornistan. Neyse. Onu geçelim. Son olarak yani bu LD, yani biliyorsunuz şimdi bahsettik. Liberal Parti kuruldu. Kardeşim bir o arakçılığı kesin. İki, ya bırakın bir tane daha liberal parti olsun. Biz rekabet kaliteyi getirir diyen adamlarız değil mi? Yani bırak bir rekabete girin ya. İki tane seçime giremeyen parti. Rekabetin belki onlar seçime girer. Kim bilir yani. Çünkü günün sonunda gördüğüm kadarıyla dertleri liberalizm. Yani benim bir adresim belli olsun değil sadece. Bırakın insanlar bir rekabet etsin, çalışsın. Siz de önünüze bakın yani.
Evet, yerden göğe haklı. Liberal Parti'ye başarılar diliyoruz. Belki ikinci sezonun ilk bölümü gerçekten biz örgütleyebilirsek kendimizi, ki söz vermiştik. Süleyman Halit Soysal'la da konuşmuştum ben. Yani onlar da bize bir program vermek istiyorlar. Çok iyi olur. Belki hemen bu programın arkasından bu hafta içinde böyle bir sohbet gerçekleştirebiliriz. Çok merak ettiğinizi biliyoruz. Biz de merak ediyoruz. Bir program revize ediyorlar yanlış hatırlamıyorsam. Mutlaka anlatacakları bir şeyler olur. Sizden soruları da toparlarız. İyi olur diye düşünüyorum ve sezon içinde de olabildiğince zengin bir konuk çeşitliliği skalası yaratmak derdindeyiz. Bununla ilgili sizden bir beklentimiz olabilir. Bize zaman zaman konu ve konuk öneriyorsunuz ama özellikle konuk kısmında eğer o önerdiğiniz konuğu kendi timeline'ınızdan ya da Twitter aktivitenizden tanıyorsanız, muhabbetiniz varsa bizim adımıza konuşabilirsiniz, davet edebilirsiniz ya da aracılık yapabilirsiniz. Bizim için işler kolaylaşır. Biz tanıdığımız insanları kolayca zaten konuk ediyoruz. Şimdiden 3 konuğumuz belli. Liberal Parti, Burak Dalgın Beyefendi ve Alper Akalın Beyefendi ile programlar çekmeyi planlıyoruz ve bunlarda sadece DEVA konuşmayacağız. Özellikle DEVA'dan gelen insanlarla böyle eleştiriler geliyor ve onlar kabul ediyorlar arkadaşlar. Daha açıklar çünkü.
Abi bakın biz bir partinin daha başkanlık divanı üyesine yazdık. Arda yazdı. Geri dönüş bile oldu.
Önce kabul etti, sonra kayboldu. Öyle söyleyeyim yani.
Tamam mı? İsim önemli değil.
Hiç fark etmez.
Ya da birisine bağlantıya geçiyoruz. Falanca katıldı, ben katılmamlar var.
Hı hı.
Çünkü yani programın bir bölümüne gelince abdesti bozuluyor kanalın. İnsanların namazı kabul olmaz diye gelmiyorlar herhalde, bilmiyorum.
Herhalde.
Ondan sonra yani durum bu. Ama herkese hoşgörüyle yaklaşıyoruz. Biz istiyoruz ki burada liberalizme dair diyecek sözü olan, belki kontra konuk, yani liberal olmayan konuklarla bir şey yaparız. Ben de mesela kişisel hedefim bu sene Sinan Canan'ı, İlkay'cığım burayı <laughs>
<laughs>
Sinan Canan'ı da bir kere konuk etmek isterim. Çünkü yani ben onun burada şimdi bir sürü kitap var. Şimdi neyse kitapları.
Biliyoruz, biliyoruz. Senin Sinan Hoca'yı çok beğendiğini, sevdiğini, takip ettiğini biliyoruz. Ben de takip ediyorum Sinan Hoca'yı.
Şu kitapta kendini liberal olarak tanımlıyor Sinan Hoca. Bu kitapta kendini liberal olarak tanımlıyor. Ekonomik modelle ilgili bazı farklı düşünceleri olmakla birlikte Sinan Hoca'yı da o yüzden görmeyi çok isteriz.
Olabilir.
İnşallah olur.
Bu konu konusunda şunu hatırlatarak tekrar bitirmek istiyorum. Bildiğiniz gibi ben bir programda Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi ile konuk görmek istediğimi söylemiştim.
Ben de hatırlarsanız aynı programda ben de <laughs> isterdim demiştim. Sonra Numan abi bize gazı verdi. Ben Sayın Cumhurbaşkanı'nı mentionladım. Sabahı beni aldılar evde. <laughs> Bir dövdüler.
<laughs> Yok ya, ben gerçekten samimiyetle ve candan istersek bunun mümkün olduğunu düşünüyorum ama biz nere, Sayın Cumhurbaşkanı nere?
Tabii canım.
Kendisi Cumhurbaşkanımızdır. Elbette konuğumuz olabilir. Çok da mutlu oluruz bundan ama Kürşat'ın da o esnada yurt dışında olmasında fayda olduğunu yine de söylemek isterim. İstersen Kürşat'cığım, Araf adını verdiğimiz bu tuhaf bölümü ikinci sezonda yapacaklarımız dışında hiç yaratıcı bir şey söylemeyen bölümü bitirelim.
Bitirelim. Bitirelim.
Peki arkadaşlar, ikinci sezonun birinci bölümü ne zaman diye sorarsanız vallahi bilmiyoruz. Liberal Sohbetler'in Araf bölümünü seyrettiniz arkadaşlar.
Arkadaş uyuyakalmazsa,
<laughs>
gün beğenmekten vazgeçerse en kısa sürede inşallah.
Ya arkadaşlar, programın bitiş anonsunu yaptık ama ya adam evli ve çocuklu diye cuma ve cumartesi gecesi ben kim bilir hangi partide kimlerle beraberim. Yani bana cuma cumartesi program önerilmez.
Ne partisi ya <laughs> kardeşim, ne partisi, uyuyorsun lan.
<laughs> Pazar günü uyuyorum.
Kimin 50 yaşına geldin.
Pazar günü uyuyorum.
Yani.
Pazar günü cuma ve cumartesi çok yorulduğum için tabii ki uyuyorum normal olarak.
Ya ne?
Arkadaşlar görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz.
Hadi görüşürüz. <laughs>